Üzgünüm. Çok utandım. Böyle tahmin etmemeliydim.
Hiç sorun değil. Biz kesinlikle profesyoneliz. Şey, belki de tam olarak değil.
Adil olalım. Ona karşı pek de resmi değilsin.
Resmi değil derken?
Sonuçta birbirinize ilk isimlerinizle sesleniyorsunuz.
Lan o nereden biliyor ki? Oo, peki. Şu kurallar hakkında ne hissettiğimi biliyorsun. Onun beni bey diye çağırması yabancı olurdu. Bekle, aslında
Günaydın Bay Sabah Yıldızı.
güzel olabilirdi.
Lucifer?
Eve hoş geldiniz Bay Sabah Yıldızı.
Gerçekten güzel.
Merhaba.
Yatak vakti Bay Sabah Yıldızı.
<clears throat> Ayrıca onun beni bay diye çağırmasını hayal etmedim. Ee, bay.
Onun aile adını bilmiyor musun?
<laughs> Tabii ki biliyorum. Neredeyse bir yıldır birlikte çalışıyoruz. Onun adı... Radyo.
Radyo?
Bay Radyo sahibi.
Bu adamın geçmişini kontrol etmedin mi?
Ta, ta- tabii ki ettim. Evet Sera, bana hiç güvenin yok.
Pekala, görünüşe göre bilmediğin çok şey var.
Hayır hayır, ben sadece bilirsin, unuttum. Gerçekten meşgul birisiyim. Şeyle, şey, önemli şeylerle.
Hı hı.